Arkadaşlar bakın çok iyi bir şey fark ettim. Şimdi ben böyle Türk kıyafetleri giydim ya. Mesela bakın bir Rus'un evine gidelim mesela. Bakın Rusların tepkisine bakın. Bakın şimdi. Evlerin içine gireceğim. Bir dakika küçülteyim boyumu. Arkadaşlar Rusların tepkisine bakın. Daha demin yaşadım. Evdeyse eğer. Şöyle evin içine girelim. Ondan sonra diyelim ki bakın şimdi. Bak. Şimdi. Türkiye Türkiye Rus'a saplar anlamında. Türkiye Rus diyoruz. Bakın Türkiye Rus. Türkiye saplar yani. Türkiye saplar diyoruz. Türkiye Rus'a saplar. Bakın gördüğünüz gibi evden banlıyorlar. Gördünüz mü? Evden banlıyorlar. Türkiye Rus diyorum, evden banlıyorlar. İstemiyorlar. Ama biz Türküz. Hı?